Siz suçlusunuz çocuklar. Hayır, siz suçlusunuz. Siz hapistesiniz artık. Sizi çıkarmayacağım buradan. Ay, Aras yokken şu abur cuburlarımı yemem lazım ya. Ne güzel metre sakız aldım. Bir tane de ne bu, Ozmo. Bir tane de jelibon aldım. Aras gelmeden bunları yemem lazım. Sakız çok güzelmiş. Ben bunu çiğneyeyim bari ya. Hmm, çok iyi bu. Evet. Ay. Hmm. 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 Biraz da çikolata yiyeyim bari. Çikolatam yok. Kim aldı çikolatalarımı? Aa! Küçük fareler. Benim çikolatalarımı aldınız siz. Çabuk sizi hapse atıyorum. Çabuk gelin buraya. Siz benden izinsiz nasıl alırsınız? Sizi hapse atıyorum. Çabuk buraya gelin bakayım. Çabuk buraya gelin. Ağlamayın, ağlamayın. Siz cezalısınız. Neden benim abur cuburlarımı çaldınız bakayım?
Onlar bizim.
Hayır, sizin değil, onlar benimdi. İzinsiz çaldınız onları benden.
Özür dileriz anne.
Şimdi burada, şimdi burada durmak zorundasınız. Özür mü dilediniz?
Evet.
O zaman çıkabilirsin. Sen çıkabilirsin. Deniz Poyraz, sen özür dilemedin. Sen dur. Sen de özür dile bakayım.
Özür dileriz.
Tamam, sen de çıkabilirsin. Aferin size. Siz cezalısınız çocuklar.